Önce Bitcoin'le başlayalım arkadaşlar. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi yükselen trende retest yapıyor. Çünkü yükselen trendi ve aynı zamanda yükselen kanalı aşağı doğru kırmıştı. Aşağıda da gördüğünüz gibi sat sinyali devam ediyor. Yani hala güvenli bölgede değiliz. Buradan alım yapmak bana göre mantıklı değil. Onun dışında Bitcoin dominansına bakalım. Bakalım bizi doğrulayacak mı? Bitcoin dominansına baktığımız zaman düşen trend yukarı doğru yutanlarla devam ediyor. Ve aşağıda al sinyali hala devam ediyor. Yani kısa vadede hala olumsuz. Bitcoin altın rasyosuna baktığımız zaman arkadaşlar hacmin gittikçe düştüğünü, yükselen kanalın aşağı doğru kırıldığını ve aşağıda sat sinyali geldiğini görüyoruz. Yani hala kısa vadede Bitcoin için olumsuz senaryo ihtimali daha yüksek. Geçelim altcoin'lere. Coin'lerde düşen trend devam ediyor. Ve aynı zamanda al sinyalimizin düşen trendin üstünde kalmaya çalıştığını görüyorsunuz. Yani orta vadede güzel şeyler olabilir. Fakat kısa vadede hala sat sinyali devam ediyor. Buradan risk artırmak mantıklı değil benim açımdan. Geçelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'da hiçbir problem yok arkadaşlar. Bu T L bazlı puan grafiği. T L bazlı grafiğe baktığımız zaman yükselen trendin ve aynı zamanda yükselen kanalın içinde devam ettiğini görüyorsunuz. Aynı zamanda alta gelen al sinyalini de görüyorsunuz. Yani hiçbir problem gözükmüyor. Olumlu gözüküyor. Peki dolar grafiğine bakalım. Dolar grafiği aşağıdaki al sinyalimizin mevcut olduğu bölgede ters omuz baş formasyonu oluşturmuş durumda. Bu çok olumlu. Bunu yukarıya doğru kırdığı anda sert hareketlerde üç yüz dolara kadar gidebilir. Yani dolar bazlı grafikte de her şey olumlu gibi duruyor. Geçelim altına. Şu anda altına baktığımız zaman dolar bazlı grafikte yükselen trendi aşağı doğru kırmıştı en son. Şu anda bir retest gerçekleştiriyor. Aşağıda da al sinyali gelmiş fakat hacmin düşük olması kısa vadede belli düşüşlerin olabileceğini bize söylüyor. Ama her düşüş alım fırsatı olacaktır arkadaşlar. Orta vadede çok güzel yerlere gelebileceğine olan inancım tamdır. Özellikle de dolar bazlı grafikte dört bin dolar bence şu anki hedeflerinden biri.
dört bin dolar orta vadedeki hedeflerinden biri. Nasdaq yüz endeksine baktığımız zaman aşağı doğru yükselen trendin kırıldığını görüyoruz. Daha önceki grubumda bundan bahsetmiştim. Dikkatli olmakta fayda var demiştim. Elimdekileri ben zaten yüzde on, yüzde yirmi karla yirmi üç bin beş yüz seviyelerinden satmıştım. Tek olumlu tarafı şu anda hala al sinyalimiz sata dönmemiş günlük grafikte. Fakat hacmin gittikçe düşmesi ve yükselen trendin aşağı doğru kırılması riskli bölgelerde olduğumuzun en büyük göstergesidir. Buna göre dikkatli olmakta fayda var. Dikkat edin kendinize. Sağlıcakla.